İstediği kitabı çıkarsın.
Bu, met, bu, met, bu metni kim okuyabilir? Önce bunu.
Bana Katar, bana Katar'dan Kuveyt'ten. Ya bunlar yedinci yüzyıl Arapçası değil.
Şimdi bir, bir dinler misin?
Bak
İster
Şimdi
sana bir örnek vereyim.
yedinci, ister,
şimdi ben ben giriyorum.
Sana bir örnek vereyim.
Bak bir saniye, bir saniye.
Mesela
Ne,
Aynı şeyi yapmayacağım.
ister itham
bu, bu ayeti
bak sana,
etme.
niye oraya koydu? Bu, bu sureyi niye oraya koydu bu arkadaş?
şimdi sana bir örnek vereyim.
Sizin okumanız için Edip Bey okuyabiliyorsunuz mu?
Mesela mesela
Okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma erselna aleykel Kur'ane liteşka. E ne var?
heh, okudun tamam.
Evet okudu.
Okuyabiliyorum.
Ee, diğerinde bir dakika.
Ben Arapçayı okuyorum canım kardeşim. Sana okuturum da.
Ha, e, tamam.
İş mi yani?
E, diğerini de gönderir misin Bahadır? Sana zahmet.
Ama böyle olmaz ki, okuyor işte adam ya.
Yok tamam ya bakacağım.
Ama bu uzatamayız bu kadar. Sen Edip Bey'e sor, ne
Yok bir tane
Neyse.
söyle, ne söylemek istiyorsun?
sadece sadece bir tane.
<laughs> Neyse geç.
Bir tane.
Burada kane var mı hocam hiçbir yerde ayette? Üç tane kane idi manası verilmiş mahallerde. Niçin? Kur'an-ı Kerim'deki hataları kamufle etmek için, gizlemek için. Bir de burada kane olmadan bakın hem mana olmuyor hem bu esfele yanlış oluyor.
Peki sana bir soru sorabilir miyim canım?
Esfelu olması gerekir. Eğer kane yoksa mana da olmaz.
Senin
Buradaki hareket de yanlış. Evet hocam.
sana bir soru sorayım.
Tabii.
Elimde elimde çiçek var de bakayım Arapçada lütfen.
Nasıl yani?
Elimde çiçek var de.
Elimde çiçek var. Fiyedi ez-zehre. Ez-zehretu fiyedi.
Okey. Ezzaratü fiili var nerede orada? Var, ben varı çevirmedim. Bak ya Türkçeden Arapça çevirdin. Ben elimde çiçek var cümlesini bir saniye bir saniye bitireyim.
Fi, fi, evet.
Ben dedim ki bak elimde çiçek var diyor orada yazılı. Furkan Er tuttu şöyle Arapçaya çevirdi. Fiyedi zahretun dedi ve de zuhretu fiyedi dedi. Orada varı göster. Arapçada varı göster bakayım orada. Arapçada o nerede? Hangi varı niye çevirmedin? Niye atladın varı? Ha seni gidi seni. Burada imla hatası yapıyorsun.
Yok yok bir dakika.
Mesela ben bir soru daha sorayım. Saffat suresi yüz yirmi üçüncü ayette İlyasa ifadesi geçer. Ama yüz otuzuncu ayette İlyasin olarak geçer. Edip abim ikisine de İlyas manasını veriyor. Hangisidir İlyas olan? Ya da hangisi doğru yazılmış?
Ve inne İlyas minel murselin.
Ve inne İlyas'e leminel murselin. Burada İlyas kelimesine İlyas diye meal vermişsin. Doğru mu abicim?
Evet.
yüz otuzuncu ayete bakabilir miyiz?
Evet yüz otuz.
Selamun ala İlyasin.
Sel, se, Ala İlyas'in, İlyaslara selam olsun. Yani çoğul, İlyas'ın çoğulu. İlyas gibi olanlara, İlyaslara şey olsun. Yani İlyas, Sin, Ye, Nun çoğul demektir. İlyaslara, İlyas gibi olanlara selam olsun demek. Bu kadar basit.